Arçelik nokta com nokta tr'yi baştan sona yeniledik. E-ticaret hacminin artmasıyla birlikte yeni ihtiyaçlara uyum sağlayan, satın alma sürecini destekleyen bir hale getirdik. Site tasarımını daha modern ve daha kullanıcı dostu bir görünüme kavuşturduk. Artırılmış gerçeklik ve üç yüz altmış görüntüleme teknolojileriyle müşteri deneyimini geliştirdik. Bu özelliklerle kullanıcılar Arçelikleri birebir boyutları ve renkleriyle evlerinde deneyimleyip kolayca seçim yapabildiler. Özel bildirimler, kuponlar, kampanyalar ve adrese göre teslimat zamanını gösteren "Ürün evime ne zaman ulaşır" butonuyla daha kişiselleştirilmiş bir deneyim sunmaya başladık. Birkaç adımda en uygun ürünü bulmayı sağlayan Beraber Seçelim ve kolay karşılaştırma özellikleriyle tüm alışveriş sürecine yardımcı olduk. Destek ve bilgi merkezine görseller ve videolarla desteklenen yüzlerce makale ekledik. Kullanıcılar satın aldıkları ürünlerle ilgili bilgilere kolayca ulaşabildiler. Marka ve e-ticaret sitesi hibriti olarak baştan sona yenilediğimiz Arçelik nokta com nokta tr'nin ilk ayında site trafiği yüzde on üç, yeni kullanıcı sayısı yüzde on sekiz arttı. Ziyaretini satın almayla tamamlayanlar yüzde yüz elli daha fazla olurken sepet terk edenler yüzde elli altı virgül yirmi iki azaldı. Kullanıcıların arama yaptıktan sonra sitede kalma sürelerinde yüzde yüz otuz dört, mobil etkileşimlerinde ise yüzde yirmi beş artış oldu. Yeni sitemizin yayına girdiği ilk ayda ürünlerimiz A R'la iki yüz on bir bin kez görüntülendi ve kullanıcılar A R'da ortalama dokuz buçuk dakika vakit geçirdi. Birlikte seçelim özelliğinin tamamlanma oranı ise yüzde seksen sekiz oldu. Sayılar da bize gösterdi ki tamamen yenilenen Arçelik nokta com nokta tr çok beğenildi, fazlasıyla sevildi.